Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Welcome to my channel. Bugün sizlerle bu çok kolay yastık yapacağız. Ben bu yastık modelini yaparken hazır yastık kılıfı kullandım. I got this pillow case from Hobby Lobby. We just will add this mandala motif. Ben hazır yastık kılıfı kullandım. Sadece üzerine mandala motifi ekleyeceğiz. Gayet kolay olacak. Ben bunu bir hobi mağazasından hazır bir şekilde aldım kılıfı. Siz isterseniz istediğiniz kumaştan, istediğiniz renkte terzilere diktirebilirsiniz. Şöyle fermuarlı çıkarıp rahatça yıkayabilirsiniz. This one has zipper. You can take off and wash it. Çok güzel, kullanışlı bir model. Herkesin yapabileceği bir şey. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Ben bunu yaparken hazır yastık kılıfı kullandım. Siz dediğim gibi terziye diktirebilirsiniz. Eğer terziye diktirmeyi düşünüyorsanız ilk önce motifi dikin elinizle, sonra terziye etrafını diktirmeye gönderin. Çünkü sonradan motifi dikmek biraz zor oldu benim için. Siz öyle yaparsanız sizin için daha kolay olur. İlk önce motifi dikin, etrafına iş yapmak istiyorsanız işinizi yapın. Ondan sonra terziye yollayın, daha kolay olacaktır. Şimdi modeli yaparken ben bu şekilde bir ip kullandım. Daha önceki tariflerimde kullandığım ip. yüzde yüz koton tığ işi ip. beş numara tığla örülüyormuş. dört katlı. Ama ben bunu dört buçuk numarayla öreceğim. I use that brand. I got this one from Hobby Lobby. And I will use four point five millimeter hook. İpin kalınlığı neredeyse iki milimetre. Tam iki milimetre değil ama iki milimetreye yakın. Buna benzer Türkiye'de ipler var. Sizden gelen resimlerden gördüğüm kadarıyla benzer ipleri Instagram hesabımda öne çıkanlar bölümüne ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Instagram hesabımın linkini de aşağıya ekleyeceğim. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz. dört buçuk milimetrede tığ kullandım. Şimdi modelimize başlayabiliriz. Modelimizi sihirli halka yaparak başlayalım. I will start with the magic circle. Sihirli halka önden arkaya doğru doluyoruz. Birleşim noktasından tutuyoruz. Tığımızla ipin altından beri diğer ipi alıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Ve sihirli halkamız oluşuyor. Bir zincirle başlayalım. One chain. on iki tane sık iğne yapıyoruz. twelve stitch.
Şimdi ipimizi sıkalım ve ilk yaptığımızın tepesine batarak birleştiriyoruz. Connect together. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. üç zincir, three chains. Aynı deliğe batarak bir trabzan yapıyoruz. Make one double crochet in same hole. iki zincir, two chains. Bir tane sık iğne boş bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz. Leave one, make on the second one. Same hole, one more double crochet. Aynı deliğe bir tane daha trabzan yapıyoruz. İki zincir çekip tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz, ikinciye yapıyoruz. Leave one stitch, make on the second one two double crochet. Toplamda bu şekilde altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Total six double crochet. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıramı birleştirdim. Şimdi benim buradan başlamam gerekiyor. Buraya gelip bir sık iğne yapıyorum. I need to start from here and make one stitch. İki zincir yapıyorum. Two chains and one double crochet. Hemen zincirin yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir, two chains. Bu aynı boşlukta iki daha iki tane daha trabzan yapıyoruz. Yani aynı delikte iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Same hole, two double crochet, two chains, two double crochets, two chains between these two. Diğer boşluğa geçerken de iki zincir çekiyoruz. Aynı boşlukta aynı şeyi yapıyoruz. İki trabzan, iki zincir, iki trabzan.
Two double crochets, two chains, two double crochets. Şimdi iki trabzan yaptım, iki zincir çektim. iki trabzan yapıyorum. Bu boşlukta işim bitiyor. iki zincir çekip bütün boşluklara aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna geldim. iki zincir çekiyorum. İlk yaptığım tepesine birleştiriyorum. Şimdi ben tekrar buradan başlamam gerekiyor. I need to start from here. Burada üç zincir çekiyorum. three chains. Tığımıza doluyoruz. Roll your hook. Make one stitch. Keep on the hook. Roll one more time. Make one stitch. Keep on the hook. All three together. dört zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Boşluğa geliyorum. Bir seferde çekiyorum. Tığımda tutuyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Bir sefer çekiyorum, tığımda tutuyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Bir sefer çekiyorum, tığımda tutuyorum. Üçünü bir, ikisini bir. Dört zincir, four chains, your, roll your hook. Make one crochet, keep on the hook, roll one more time, keep on the hook, one more time, keep on the hook, make stitch three together, two together. Dört zincir. Tığımıza doluyoruz, boşluğa geliyoruz. Bir sefer çekip tığımızda bırakıyoruz, tekrar tığımızı doluyoruz. Bir sefer çekip tığımızda bırakıyoruz, tekrar tığımızı doluyoruz. Bir sefer çekip tığımızda bırakıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz, dördünü bir çekiyoruz. Bütün boşluklara bu şekilde yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Birleştirdim sıramı. üç zincir çekiyorum. three chains. Roll your hook, make five more double crochet in this hole. With this is gonna be six. Total will be six. Şimdi bu ilk yaptığım benim bir trabzan sayılıyor. Bu ilk zincir. Şimdi boşluğa beş tane daha trabzan yapıyorum. İlk zincirle birlikte toplam altı trabzan oluyor. üç, dört, beş. Toplamda altı tane. No chains and make six more double crochet every hole. Arada zincir çekmiyoruz. Sıradaki boşluğa gidip altı tane trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde her boşluğa altı tane trabzan, aralarda zincir yok. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Sıra sonuna geldim ve sıramı birleştiriyorum. Connect together. One chain. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki trabzan tepesine sık iğne yapıyorum. One chain. Next double crochet, make one stitch. Bütün trabzanların tepesine bir sık iğne yapıyoruz. One stitch every single double crochet, make one stitch. No chains. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne yapalım. Sıra sonuna geldim. İlk yaptığım tepesine batıp birleştiriyorum. üç zincir, three chains. Tığımızı doluyoruz. Sıradaki sık iğnenin tepesine batıp bir seferde çekiyorum, tığımda tutuyorum. Roll your hook, come to next stitch, make one time crochet, roll, roll your hook one more time, the next stitch, make one crochet. Yanındaki sık iğnenin tepesine batıp gene bir seferde çekiyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. üç zincir, three chains, roll your hook, next stitch, make same thing here. Sıradaki sık iğnenin tepesinde bir sefer çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Sıradaki sık iğnede tekrar bir sefer çekiyoruz. Tekrar bir sefer doluyoruz. Sıradaki sık iğnenin tepesinde bir seferde çıkarıyoruz. Üçünü bir, ikisini bir çekiyoruz. Her sık iğnenin tepesine bir tane bunlardan yapıyoruz. Hiç arada boşluk bırakmıyoruz. Aynı deliğe de iki defa batmıyoruz. Her sık iğnenin tepesine bir tane. Three chains, üç zincir, next stitch, make one crochet, keep on the hook, roll one more time, next stitch, make one time, keep on the hook, roll one more time, the third stitch, make one time crochet, keep on the hook, three together, two together. üç zincir çekip bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Sıra sonuna geldim. üç zincir çekip sıramı birleştiriyorum. Connect together. Bir zincir. Bu bir sık iğne yerine geçecek. One chain, roll your hook. Make stitch all three together, not double crochet. Çakma trabzan yapıyoruz. Sonra üç tane normal trabzan yapıyoruz. Three double crochets.
üç tane trabzan yaptıktan sonra tekrar çakma trabzan yapıyoruz. Roll your hook, make stitch all three together. Bunun üzerine de bir sık iğne yapıyoruz. One stitch over this. Şimdi bu boşlukta başlıyoruz. Sık iğne ilk işlem oluyor. Ondan sonra bir çakma trabzan, make stitch all three together. Çakma trabzan yaptıktan sonra üç tane trabzan yapıyoruz. Three double crochet. Bitiminde de tekrar bir tane çakma trabzan. Roll your hook, make all three together, one stitch. Bunun üzerine de her zaman bir sık iğne. Over this, make one stitch. Şimdi tekrar buraya başlıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Bir çakma trabzan. One stitch all three together. üç tane trabzan. Sonra tekrar bir tane çakma trabzan. One stitch all three together. One stitch over this. Şimdi bunun üzerine tekrar bir sık iğne yapıp bundan sonra tekrar bütün boşluklara aynı işlemi yapıp son sıramızı yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna geldim. İlk yaptığım tepesine batıp ilmeği onun içinden alıyorum. İlk yaptığımın içinden geçiriyorum. Connect together, make one stitch. İpimizi kesiyoruz. Cut your yarn. Şimdi bu ipimizi arkada saklıyoruz. İğne ile birlikte yapıyorum. Tığla olmuyor. I use big needle for hide this one. On the back side. Arkaya geliyorum. Bu ilmeklerin dibinden beri bu ipimi burada saklıyorum. Mandala motifin yapılışı bu kadar. Şimdi bunu yastığımıza ekleyelim. Ben hazır aldığım yastık kılıfına dikiyorum bunu. Dediğim gibi siz bunu terzide de diktirebilirsiniz. Normal düz yastık diktirebilirsiniz. Aralara isterseniz böyle püskül katabilirsiniz. Başka farklı danteller katabilirsiniz. Ortaya ben sadece mandala motifi dikeceğim sade olması için. Kenarı zaten yeterince hareketli. Sadece ortaya mandala motif dikeceğim. Eğer siz kenarları sade ise mandala motifin etrafını normalde runnerların kenarına yaptığınız işlerden de yapabilirsiniz. Ben yastığımın ölçüsünü size söyleyeyim.
kırk iki santim. kırk ikiye kırk iki santim olacak. Bunu mezura ile ölçüp ortasını bulmuyorum ben. Şöyle pratik bir şekilde ikiye katlıyorum. Sonra dörde katlıyorum. I got this pillowcase from Hobby Lobby. You can use any different designs and you can make yourself. I need to find the middle. Fold one time and fold one more time. Dört sefer katlıyorum. Tam ortasını buluyorum. Find the middle. Put one needle here. If you sew your pillow yourself, first sew this, uh, crochet, then sew the end. Şimdi ben ortasını buldum. Bu mandala motifini de tam ortasını oraya denk getiriyorum. Bu şekilde tek katına iğneliyorum. Put needle just one layer, not back side. Sadece bir katına iğneliyorum. Şimdi bütün kenarları düzgün yuvarlak olacak şekilde. Benim ipim yüzde yüz koton olduğu için ben ütülüyorum. Ütü, arkadan beri ütülüyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ama sizin ipiniz ütüye dayanıklı değilse el ütüsü yapabilirsiniz. Put pin around just one layer. Bütün kenarları iğneledim. Fermuarı açalım. Bunu dikerken ben elde diktim. I will sew by hand. I use the same color thread. Aynı renk ip kullandım ben. Elde dikeceğim. Çift kat ip takıyorum. Şimdi çift kat ipimi taktım. I put my hand inside the pillow. Elimi yastığın içine koyuyorum. Yani tek kat tutmuş oluyorum. Bu şekilde elimle sıkıştırıyorum. Tekrar söylüyorum. Elimi yastığın içine koyuyorum. O şekilde dikiyorum. Şimdi burada ipimi sağlamlaştıralım.
Şimdi bütün kenarları bu şekilde dikelim. Sık sık dikelim ki motifimiz sağlam olsun. Az kaldı. Dikme işlemi bitiyor. İğnemi arkaya doğru verdim. Arkada düğüm atıyoruz. İpimizi biraz ileriden keselim ve bu işlemi bitirelim. Dikme işlemi bitti. Şimdi yastık kılıfını yastığımıza geçirelim. I finish sewing by hand. Right now I will put my pillow inside this. Yastığımızı geçirdik. Modelimizi bitirdik. Yapılışı gayet çok kolay. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğen ve yorum yapabilirsiniz. Beğen ve yorum yapmak sayfamızın daha çok kişiye ulaşması için önemli. Herkese teşekkür ederim. Thanks for watching my video.